Bizler Rabbimizden gelen bir sünnet gereği sırrımızı kimseye ifşa etmeyeceğiz ve aynı şekilde başkalarının sırlarını da ifşa etmeyeceğiz. Bu da önemli bir mesele. Bu da yine Allahu Teala'nın bir sünneti. Allahu Teala bizlerin günahlarını şu an birbirimize gösterecek olsa o hadis gereği birbirinizin cenazesine bile katılmazsınız buyuruluyor. Allah bunu yapmaya kadir mi? Allah her şeye kadir ve bunu kendi isteğiyle ve kendi rahmetiyle ve rafetiyle kuşatıyor bizlerin ayıplarını ve bizden de böyle olmamızı istiyor. Hatta bizler bir mümin dünyadan gittiği zaman onun arkasından konuşamayız. Bu izni Allahu Teala bize vermiyor. Yani tamam öldü gitti artık bu dünyada değil, istediğimizi söyleyebiliriz. Hatta diyor ki onun cenazesini yıkarken onda gördüğün ayıpları gidip başkasına söylemezsen annenden doğduğun günkü gibi günahlarını silerim. Daha da ilerisi bizler cenaze namazı kılarken ne diyoruz? Allahümme in kana muhsinen fezid fi ihsanihi ve in kana musiyen fetecavezen. Yani Allah'ım bu meyyiti biz kendi çapımızda tanıdık bu dünyadan giden şahsı. Eğer iyiydiyse ona iyiliğinle muamele et. Kötüydüyse de onun günahlarını affeyle. Yani onun ayıplarının yine ortaya çıkmasına izin vermiyor. İleride bir sonraki cümlede şöyle söylüyoruz. Allahümme la na'lamu minhu illa hayra. Allah'ım ben bu cenazeden iyilikten başka bir şey görmedim. Ve bazen biz katıldığımız cenazeyi tanımıyoruz. Ya da tanıyoruz, onun günahkar olduğunu biliyoruz. Ancak Allah onun cenaze namazında bize böyle söylememizi emrediyor. Ölüsünün bile kusurlarının ortaya çıkmasını, ifşa olmasını istemiyor. Kalmış ki dirisinin kusurlarının ortaya çıkmasını istesin.